Selamun aleyküm arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, iyi misiniz? İnşallah hep iyisinizdir arkadaşlar. Ben de soracak olursanız ben de çok iyiyim, Allah'ıma binlerce şükür. Ben bugün saç kavurma yapacağım. Onun tarifini vereceğim arkadaşlar. Şöyle bir elli gram kuyruk yağı sacın üzerine aldım. Onu ocağın üstüne aldım. Orada erisin. Şöyle iki adet kuru soğan, bir baş sarımsak, altı tane sivri kıl biber, iki adet kabuğunu soydum domates, iki tane kapya biber, kekik, pul biber, karabiber, isot, bir de bir çay kaşığı da kondal. Bu da kekiğe benziyor. Bizim oralarda Erzurum'da olan bir dağlarda biten kekik. O da güzel oluyor arkadaşlar. Şöyle bir kilo da kuzu eti. Onu da çok minik minik doğradım. Çünkü saç kavurmada küçük olması lazım arkadaşlar. Büyük değil, şöyle. Kuşbaşından küçük doğradım. Bu erisin sacında. Bunları sırasıyla yapacağım. Önce bir saç kuyruk yağı erisin, kuyruklar. Bunun yağı çıkana kadar eriteceğim. Tuzunu da en sonra koyacağım. Bir yemek kaşığı da tuz, onu da en sonra. Önce bir yağlar erisin. Bir küçük yemek kaşığı da tereyağı koyacağım. Hani daha böyle yumuşak olsun. Kuyruk yağını fazla koymadım. Çocuklar sevmiyorlar. Az koydum. Yoksa buna iki yüz gram falan koyulması lazımdı. Benimkisi elli gram falan. Altını açtım, bu erisin. Yağı çıkana kadar eriteceğim. Bakın arkadaşlar, eridi. Şöyle bunları kenara alayım. Bunları katmayacağım ete. Çünkü çocuklar yemezler. Şöyle bir kaşık tereyağım var. Tereyağının içerisine aldım. Şöyle bu kuyrukları erittikten sonra kızlığını aldım kenara. Şimdi eti içerisine alacağım. Bir kilo kuzu eti.
Şöyle yağ ortasında eriyor. Kenarlarında da kuzu etleri ısınsın iyice saç. Bakın arkadaşlar sulandı. Görüyorsunuz. Bu suyu çekene kadar pişireceğim. Şöyle sarımsaklarına koyacağım. Sarımsak da bununla beraber pişsin. Çünkü sarımsak geç pişiyor. Sarımsak içinde iyice erisin. Hem tadı güzel olur. Hem de kuzu etinin kokusunu alır. Bakın ne kadar suyu çıktı. Suyunu çekmeye başladı. Şöyle bir büyük geniş bir kapağım var. Onu şöyle ağzına kapattım. İyice yumuşacık. Buharıyla yumuşacık olsun. Bakın arkadaşlar suyunu çektim. Şimdi biraz böyle harmanlayayım. Hemen soğanını koymayacağım. Çabuk ölmesin. İyice bu pişsin, kavrulsun. Ne kadar çok kavrulursa o kadar güzel olur bu saç kavurma. İyice kavurun arkadaşlar. Şöyle yaya yaya etrafına. Bakın hiç suyu kalmadı göbeğinde. Şöyle kapya biberleri de içerisine aldım. Hep sırasıyla harmanlayacağım. Hiç karıştırmayacağım birbirine. Biraz bundan kavrulsun. Yine şöyle ağzını örteyim. Yumuşacık pişsin. Sert olmasın. Şimdi soğanlarını da aldım içerisine. Soğanla da biraz sağ sol yapayım. Şöyle etrafını iyice harmanlayayım. Zaten e, zebzesi fazla pişmeyecek. Yine içinde böyle erimesin de canlı dursun. Şöyle ağzını örttüm. O buharıyla yumuşasın. Şöyle biberlerini de aldım içerisine.
Onu da bir harmanlayayım. Yumuşacık oldu, bir baktım. Zaten kuzu eti. Hani dana eti olduğu zaman ağır pişiyor da kuzu eti çabuk pişiyor. Domatesini en sonra koyacağım baharatlarıyla. Şimdi domateslerini de aldım içerisine. Bir de bundan harmanlayayım. Domates de piştiği zaman tamam oluyor. O zaman tuzunu falan atacağım. Şöyle bir yemek kaşığı tuz. Tuzu her zaman için sonra atın ki et sertleşmesin. Yoksa sert, e, yumuşak pişmez et. Sert olur arkadaşlar. Baharatlarını da kapatana yakın atacağım. Yağını vermeye başladı. Suyunu çekti. Yağını iyice versin. O zaman o saç olmuştur, saç tava. Şöyle kenarlarına doğru. Şimdi şöyle baharatlarını da bir beş dakikada baharatlarına piştiği zaman yeterli oluyor. Şöyle ortasını açacağız kenarlara doğru. Kenarları yanmasın. Zaten çıtırtı geliyorsa olmuştur. Yağını vermeye başladı. Sizler de deneyin arkadaşlar. Bu saç kavurmama güzel güzel yorumlar bekliyorum. Abone değilseniz abone olun arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın.
Songül şefinize destek. Songül şefiniz daha size neler yapacak, neler. Sacı mahsus büyük almıştım ben. Çünkü etrafından taşmasın, şöyle yaptığın zaman geniş geniş yapın. Siz de alırsanız saclarınızı küçük almayın. Büyüklerden alın. Tamam arkadaşlar, altını kapatıyorum. Sacım tamam, siz de görüyorsunuz. Çok güzel oldu. Altını kapattım. Bizlere afiyet olsun. Sizler yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Kanalımda kalın, sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın, mutlu ve bereketli kalın.